Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Rusya, Türkiye ile olan anlaşmayı bozdu, sivillere saldırdı. Değerli izleyenler, Rusya'ya ait savaş uçaklarının İdlib'e düzenlediği hava saldırılarında üç sivilin yaralandığı bildirildi. Suriye'de Rusya'ya ait savaş uçaklarının İdlib'in güneyindeki köylere düzenlediği hava saldırılarında üç sivil yaralandı. Muhaliflere ait uçak gözlemevinin Lazkiye ilindeki Hmeymim üssünden on yedi kırkta havalanan ve Rusya'ya ait olduğu bildirildiği savaş uçakları İdlib'in güneyindeki Serce, Mantif ve Huruveyha köylerine toplam on iki hava saldırısı gerçekleştirdi. Sivil savunma kaynaklarından alınan bilgiye göre Serce köyündeki hava saldırılarında üç sivil yaralandı. Diğer yandan olay yerine çekim için giden Anadolu Ajansı muhabiri saldırılarda yaralanan bir çocuğu kendi aracılığıyla hastaneye ulaştırdı. Rejim güçleri de sabah saatlerinde İdlib'in güneyindeki Keferlete, Beynin, Keferavit, Fileyfil, Şofin, Deir Sümbül, Merayen ve Mağara köylerini karadan karaya atış yapan silahlarla hedef alarak bir sivili katletmişti. on sivili yaralamıştı. Türkiye, Rusya ve İran arasında dört beş Mayıs iki bin on